Hepinize merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni serisindeyiz. Yok olmayacak bu, emin olun. Oyun donuyor sürekli.
Oo, hadi kaydan.
Neyse odun kıralım. Şöyle.
Yallah. Oynamayacağım değil.
Kır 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 kır.
Oynayacak mı? Hmm. Ben de gideyim bari oynayayım.
Kır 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 kır. Dört tane yeter şimdilik bence.
Böyle yapayım mı? Onu sarayım mı?
Bence bu bölümde ağaç ev yapalım.
Sen mi oynayacaksın?
Şöyle şöyle şöyle. Bunları böyle. Sonra böyle.
Bekle.
Tahta çapa değil, tahta kazma. Bir çubuk daha yapalım. Tamam. O, oyun donuyor. Kır.
Biraz vereyim mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Güzel çubuk yap. Bak ağzına
Sekiz tane yeter şimdilik.
Evet, nasıl? Da geleyim abla. Sen yap, ben geleyim.
Şöyle bir tane.
Kalkarım. Onlarda.
Bir tane kılıç, bir tane kazma, bir tane balta. Ormandayız. Şu, şuradaki ağaçların üzerine bence güzel bir ağaç ev yapabiliriz. Hemen bir sürü odun kıralım. Zaten küçük bir şey yapacağım. Ondan çok fazla odun toplamaya gerek yok. Kır kır kır. Şurada bir, bir oyun olmasa daha iyi olacak da. Şöyle bunu da alalım. Şu ağacı da bir kıralım. Kır. Kır. Şuradaki ağacı da bir kıralım. Kır. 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 Arkadaşlar, orada belki yakında kuzenimle video gelebilir. Ama o isterse. İsteyeceğini pek sanmıyorum ama. Neyse. Aa, şurada Pale Garden var mı lan orada? Neyse. İkinci bölümde gider Pale Garden alırız arkadaşlar.
Şimdi nereye yapsak? Şöyle birazcıktan da görebildiğim kadar göremiyorum ki. Şöyle şuraya bir atlayalım. Abi şuraya bir gitmemiz lazım. Küçük bir ev yapacağız zaten. Ha bak tam buraya yapabiliriz. Hemen. iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, bir. Şöyle buraya koy. Sonra buraya koy. Şöyle şuraya da bir koyalım. Şu üstte de bir koyalım. Şöyle şunları da yapalım. Bir saniye. Şu alttakini bir kıralım. Belki bence bu bölümde gider araştırırız orayı. Evimiz yeter şimdilik. Camlarımız olmasa da bir şey olmaz. Kapı. Çatısı. E, bizim evlerin de çatısı var. Bunun da çatısı var. Bu da ev demeyenin. Vallahi kötü ya. Sen kesin bunu kreatifde yapmış. Kesin bunu internetten bakmışsın diyenlerin kıskanmayın. Gidelim. Bir saniye. Ne? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Şöyle aşağı inelim. Devam. Şöyle de aslında huştan da yapabilirdik. Bundan da gidelim. Aslında burada ağaçların üzerinden gitmek daha mantıklı ama neyse. Ay koyun. Öldürdüm. Şurayı Pale Garden sandım ya. Neyse. Burada bir şey yokmuş. Buradan birazcık odun kıralım. Evimizi daha da bunlarla güzelleştiririz. Kır kır kır.
Arda telefona bakarak gitme. Anneme seni bu yumurta
Bunları da bir kıralım. Arkadaşlar niye geç geldi söyleyeyim. Çünkü ikide bir zırt pırt kayıt dur kendi kendini durduruyor. Videoyu durdurup bir şeyler yapacaktım. Yine olmadı. O yüzden durdurmayacağım bu videoyu. Sıkılıyorsanız birazcık öne alın. Hemen evimize gidelim. Ah. Şöyle yavaşça buradan da gidelim. Oyun bir donmasa güzel olacak. Şu an yani arkadaşlar eve giderken kaydı durdur istiyorum siz sıkılmayın diye. Ama durduramıyorum. Durdurunca çünkü şey gidiyor, kayıt duruyor. Ha, bu arada şunu ekeriz daha sonradan alalım. Tamamdır. Bir yukarı çıkalım şuraya, şuradan. Yani Tarzanım oğlum. Şöyle şöyle bir. Ya orada şey mi vardı? Görmedim. Ha, geldik evimize. Bir tane sandık yapalım. İkinci bölümde ma... Hayır. İkinci bölümde madene ineriz arkadaşlar. İkinci bölüm daha uzun olacak, merak etmeyin. Sürüm değiştirdi. Lan aslında böyle daha güzel durur. Şöyle onları da bir çevirelim. Gece oluyor. Şöyle evimizin içine bir şunları bir koyalım. Bir tane sandık yapalım şöyle. Tamamdır. Koyduk. Aynen. Bunları sandığımıza koyalım. Ve bence burada videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun olsun istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bye bye.